Hastasıyım negatifin, bayılırım. Her zaman hareketi yaparken ilk kaldırış çok önemli. Şunu anlatmak istiyorum. Hareketi yerli yerinde yapıp adalenizi maksimum şekilde etki altına bırakmak istiyorsanız anlatmak istediğim durumu iyi izleyin şimdi. Kiloyu aldım. Yavaşça indiriyorum. Bütün liflerimde hissettim adaleyi. Şimdi sadece sıkıştırma modu. bir, iki, üç. Ve son tekrar yine yavaş, negatif. Hareketi alır almaz lappada luppudu, lappada luppudu yaptığınız zaman dediğim şeyi asla yakalayamazsınız. Omuzda da bu, bisepste de bu. Bunu yaptığınız zaman adaleniz her zaman artıdır. Kiloyu aldınız, kontrol edemediniz bir ağırlıkta. Kilo sizi kontrol ediyorsa o idmanı alın çöpe atın. beş set yapın, yedi set yapın, sıkarak yapın. Şunu uygulayın. İlk hareket, aldığım açış, hissettim, sıkıştırdım. Adele çalışıyor. Aldım kiloyu, başladım. Adele çalışıyor ama yüzde kırk kapasiteyle çalışıyor. yüzde yüz benim dediğim gibi. Bu şekilde yaparsanız her adeleniz maksimum derecede gelişecektir. Konu üstünde daha fazla konuşacağız, anlatacağım. Şimdi son setime geliyorum. Bir